İyi akşamlar sevgili dostlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni de sorarsanız hamdolsun ben de iyiyim. Evet sevgili dostlarım, bugünkü çiçeklerim karışık. Gördüğünüz gibi sardunya kızlarım var. Ee, ikisi de aynı desenden, aynı çiçekten açıyorlar. Ee, burada da gördüğünüz gibi kalanşo kızım. Burada da tomurcuğunu vermişti ama ne renk olacağını bilemediğim için sizle paylaşamamıştım ve böyle bir çiçek açtı. Burada da sarmaşık kalanşom var gördüğünüz gibi. Pardon, sarmaşık sardunyası. Kalanşolarda olunca karıştı. Evet, ben bugün bunlara ne kür vereceğim? Bakın burada bir litre suyum var. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. bir litre suyum var. Bu bir litrenin içine elimde bir buçuk yemek kaşığı sirke, beyaz sirke. Ve ben bu beyaz sirkeyi döküyorum. Ağzını kapatıp çalkalayıp çiçeklerime şimdi inşallah açacağım. Evet, açtım. Şöyle göz kararı döküyorum sevgili dostlarım. Şöyle, evet, biraz da buna. Evet. Biraz da bu kızımıza verelim. Şöyle. Sirke ne yapıyor? Sirke çiçeklerin kökünü aktifleştirip ve e, toprağında böcek, herhangi bir bakteri varsa sirke sağlıklı bir şekilde besliyor. Evet, gördüğünüz gibi bu çiçeğime de döküyorum. Biraz da bu çiçeğime. Evet sevgili dostlarım. Bugün bunlara sirke verdik. Sirkeli su. Sizler isterseniz elinizde hangi sirke varsa kullanabilirsiniz. Beyaz sirke, üzüm sirkesi, elma sirkesi. bir litre, yani çiçeklerinizin e, çoğunluğuna göre ben bugün bu kadar çiçeğime sirkeli su verdim. bir litre suyun içine bir buçuk yemek kaşığı sirke koydum ve çiçeklerime verdim. Gelişimini ve e, nasıl bir e, sağlıklı olduğunu görmek için Sabırsızlıkla bekliyoruz. Bir de sirke yapraklarını sertleştiriyor arkadaşlar. Benim çiçeğimin yaprağı bakın yumuşacık olmuştu. Ben de e, bugün sirkeli su vereyim dedim. Bakalım gelişimini hep birlikte göreceğiz. Nasıl bir e, performans verir, nasıl bir güzellik verir onu da bilemiyorum. Yaşayıp görelim hep birlikte. Bakın burada da sarı kırmızı yaptım. Evet sevgili dostlarım. Demem o ki çiçeklerimizin dilini anlarsak çiçeklerimiz de bize böyle çiçek açarak güzellikle mutlu edecektir. Evet dostlarım, bugünkü videom bu kadar. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, sevdiklerinizle musmutlu bir hayat yaşayın. Hoşça kalın.